Şu anda MEET Lounge'ın açılışındayız. Burada A'dan Z'ye her türlü yemek bulunabiliyor ve gerçekten de uzman kadrosuyla yediğinizde, yemekleri yediğinizde tadı damağında kalıyor değerli izleyenler.
MEET Lounge tamamıyla profesyonel dediğiniz gibi alışılmışın dışında lezzetlerle dünya mutfağı üzerine kurulmuş olan dry age, yani kurutulmuş etin de Milas'ın tadına bakabileceği, mutlaka farklı lezzetleri burada alışılmışın dışında tadabilecekleri, hamburgerden pizzaya, sulu yemekten gece çorbalarına kadar, ayrıca tamamıyla alakart dünya mutfağı olarak tamamıyla villa şeflerinin zaman tamamıyla otellerde yetişmiş kadromuzla, villa şefleriyle, özel sunumlarıyla farklı lezzetleri uygun fiyatlara yiyebileceği bir mekan açtık.
Evet, hayırlı olsun İnşallah böyle güzel bir günde, zafer gününde. Evet, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.